2 Eylül 2023 Cumartesi günü, Bursa İznik'ten kaybolan 22 yaşındaki Nevrigül Alan'dan haber alınamıyor. Kocasından boşanmak istediği için baba evine giden Nevrigül Alan'ın acılı ailesi, Müge Anlı ile Tatlı Sert programına gelerek kızlarını arıyor. Damatlarının kızlarına 6 yıllık evliliği boyunca sürekli şiddet gösterdiğini iddia ettiler.
Süpürge makinesinin demir hortumuyla burasına vurulmuş kızımın evine gittim. Ne oldu kızım böyle yapıyor. Ne oldu dedim ben, göster bana bacağını.
Yürüyemiyor yani.
Evet, bir açtım bere. Kim yaptı bunu sana? Remzi yaptı baba, bir şey deme. Niye bir şey demeyeceğim? Aklını başına al, ben savcılığa giderim dedim. Bak bu sefer uyarıyorum dedim. Ama gene anlamıyor.
Baba Sedat Bey, kızının gördüğü şiddet ve tehditler sonucu boşanmak istediğini, bu yüzden yanlarına geldiğini belirtti. Damat Remzi Bey'in ise boşanma konusu açıldığında, bizde boşanma yok, sonu ölümdür dediğini iddia ettiler.
Senin kafana sıkarım, sen anca mezara girirsin, o zaman benden ayrılırsın diye beyanda bulunuyordu.
Nevrigül Alan kaybolmadan 2-3 ay öncesi, damat Remzi Bey'in, dedesi İbrahim Tutaner'i arayarak, ben bunu mermi yağmuruna tutacağım, öldüreceğim dediğini iddia etti.
Beni aradı Remzi. Ben bunu mermi yağmuruna tutacağım dedi. Öldüreceğim ben bunu dedi.
Kaybolmadan ne kadar zaman önce?
2-3 ay öncesi.
Acılı aile, Bursa İznik'te yaşayan 6 yıllık evli ve 2 çocuk annesi Nevrigül Alan'ın başına kötü bir iş geldiğini ve damatlarından şüphelendiklerini açıkladılar. Müge Anlı, 2 Eylül 2023 Cumartesi gününden beri ortada olmayan Nevrigül Alan'ın başına ne geldiğini araştıracağını belirtti. Görenlerden ihbarda bulunmasını belirten Müge Anlı, henüz daha hiçbir ihbarın gelmediğini belirtti.